Arkadaşlar Semi çıldırdı. Semi çıldırdı, beni zengin et. Semi çıldırdı. Semi çıldırdı. Semi çıldırdı. on beş kat değerli falan diyor. Starberry O G gelecek birazdan. O G gelecek. O G gelecek. Birazdan O G gelecek. Öyle yazıyor. Birazdan O G gelecek. Şuna, şu anda bunları almayacağım. O G gelecek dedi. Daha az önce O G gelecek. Şurada yukarıda Starberry gelecek dedi. Aha Eymen geldi. Aha Eymen geldi. Eymen, Eymen. Şu anda o, o gelecek. O gelecek. Starberry Elephant gelecek.
Lucky Block. Lucky Block.
Lan buradan. sekiz tane Lucky Block vermedin bana. Benim sekiz tane Lucky Block'um senin yüzünden boşa gitti. Gel bakalım sen de yavrucak.
Violi Ameleon. Girafa Celestre.
Ha gitti lan. Semih ya, gitmeseydin keşke hiç. Abi bugün zengin oldum. Ya gitme be. Hadi be gitme. Biraz daha kal lan.
Sigma Boy.
E gitti. Bir dahakine görüşürüz lan. Let's do it. Bir dahakine görüşmek üzere mi diyor lan bu? Yoksa bir daha... Aha! Bir yer, bir şey daha geliyor. Bir şey daha geliyor.
Girafa Celestre. Girafa Celestre.
Lerüle lerüleler geliyor lan bir yandan. Ne geliyor? Eh, traktörümü aldı. Neyse bir şey geliyor.
Rhino Tosterino.
Bilerek base'imi de buraya aldım. altı dakika bekle diyor. Ne oldu? Ne olacak oğlum altı dakika sonra? Bak Semih beni çıldırtma. Kardeşim zaten bir milyar param oldu hadi.
La vacca Saturno Saturno. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno. La vacca Saturno Saturnita.
Saturnita. Serverin en, en zengin insanı olurum. Ka- Şef Karabrabara geldi. Şef Karabrabara. Lan oğlum bana bir vurmayın bak.
Avocadini antilopini. Gangster Footera.
Avukat. Avukat yine bir şeyler diyorlar. <coughs> Bombombini guzini. Ama ne gelecek? Gelsin de geliyorsa artık. Starberry mi gelecek? Starberry gelecek dedi. Son bir bakayım. Burası zaten bana full para kazandırdı. Milyarlarım oldu. Eymen git lan buradan benim yerimden. Git lan. Base'im full. Base'im nasıl gelsin? Droppa geldi. Kaçırdık. Ee, ben base'imi daha demin boşaltmıştım. Unuttum mu? Ya Eymen bak bir git kanka, bir git bir git. Bir git tamam mı, git. Git. Git Eymen, her şeyin içine etme Eymen, git. Git tamam mı, git. Eymen her şeyin içine ediyor arkadaşlar ya. Bu çocuk bu çocuk niye bu kadar sömürgen? Sömürgen Eymen. <coughs> Berat var ya sen çok keşeyi kaçırıyorsun. Berat mı? Berat girdi mi lan? Oo, herkes Stella Brainrot'ta abi. Berat her şeyi kaçırıyorsun. Bu videoyu sana atacağım. Berat her şeyi kaçırıyorsun. Semih çıldırdı bu arada. Semih çıldırdı şu an. Tuvaletimi tutuyorum. Semih çıldırdı abi. Semih. Semih sen nesin be Semih? I love this on to.
Cicleteirina bicicletta cicleteirina bicicleteirina. Tralalita bicicleteirina.
Tralalita, tralalita, tralalita. Brainrot katlar falan var.
Bicicleteirina. Cicleteirina bicicleteirina.
Semih var ya sen var ya sen. Sen var ya sen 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 sen. Senin yenilir yutulur halin yok. <coughs> Sen var ya sen çok çakalsın. Semih. Vay babam. Semih yemin ediyorum sen nesin? Sen nesin Semih? Sen nesin?
Allah'ım bu adam çıldırdı ya.
Traktoro dinosauro.
Traktörümü geri alıyorum.
Traktoro dinosauro.
Traktörümü geri verin. Traktörümü geri verin. Traktörümü geri verin. Hmm, alamadım neyse boş ver. Tamam, Brain Rot katlarım oldu zaten bayağı bir. Bayağı bir Brain Rot kat kastık arkadaşlar. Berat bu video sana gelsin lan. Sana gelsin bu video.
Tete Saur.
Yoksun hala ortalıkta. Yoksun. Sigma boyu satalım. T T T T sahurlar geliyor lan. <coughs> Beyzim, beyzim şu anda çok güvensiz. Güvensiz beyzim. Beyzim şu anda açık yemek. Büfe.
Giraffa celeste.
Benim beyzim açık büfe. Giraffa Celestra.
Giraffa celeste.
Giraffa Celestra.
Tralalelo tralala.
Tralalero tralala. Orkalero orkala.
Tralalelo tralala.
Kakto hipopotamo. Kokofanto elefanto.
Tralalelo tralala.
Bütün Sigma boylarımı sattım bu arada. Tralalero tralala. Orkalero orkala. Kakto hipopotamo. Kokofanto elefanto.
Tralalelo
Gitti tralalero tralala. Tralalero'yu kaptırdık ya.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Tralalero tralala'yı hala almaya mı çalışıyorsunuz? Koko, buruş burbanın iyi kendiniz alın bana ne?
Tralalelo tralala.
Oy abi ya şaka mısın sen? Bu ne?
Cocofanto elefanto. Cacasito satalino.
Kakasito'yu bana ver. Kakasito'yu bana ver.
Cocofanto elefanto.
Kakasito benim. Ya vermedi neyse. Tamam boş. Doldurduk zaten base'i. <laughs> Gönül daha izliyor. Adam diyor ki sanki. Ben ben şöyle alalım. Ne oluyor lan diyor. Ben de, ben de kendime diyor ama. bir nokta dört milyarım var. Lerülelerimi sat, satacağım bu arada. Bir ara gitti sandım. Bir ara gitti sandım, sonra tekrar bir patlamayla geri döndü. Efendim. Görmedi. Bu da taktı kafayı söylüyor. Yok. Brainrot okula gelir sandım. Brainrot okulundan da daha iyisi gelir lan, beni bu bırakın.
Spiving Burnito Marsti Marsito Marsito. O G gelmez ya. Strawberry gelmez. Lucky Block, Lucky Eye. Ha gitti. Tamam şimdi gitti. Gitmedi mi? Oha, hala gitmedi mi? Gitmedi gibi. Ne öyle. Bayağı bir kasıldık ama abi.
Brunito Marsito. Brunito Marsito. Marsito. Brunito Marsito.
Ya neyse tamam.
Brunito Marsito.
Alamadık.
Brunito Marsito.
Alamadık, kabullenelim.
Brunito Marsito.
Her zaman da her şeyi alacak değiliz arkadaşlar.
Brunito Marsito. Marsito. Brunito Marsito.
Enjoy that much. Ne diyor lan bu?
Marsito.
Tralalita'mız oldu ama.
Brunito Marsito.
Tralalita.
Brunito Marsito.
Tamam al o zaman.
Lucky Block. Brunito
Aha bir şey daha geldi. Bir etkinlik daha geldi.
Marsito. Brunito Marsito.
Bir etkinlik daha geldi. Secret Lucky Block. Secret Lucky.
Lucky Block. Marsito.
Oha!
Marsito.
Amına.
Lucky Block. Brunito Marsito. Brunito Marsito.
Lucky Block geldi. Aha burada da Lucky Block var.
Brunito Marsito.
Mythic Lucky Block. Mythic Lucky Block.
Lucky Marsito.
Yemeğinin malını yerler dostum. Yemeğinin malını yerler. Begüm legüm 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 bir şey geldi. Begüm legüm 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 bir şey geldi. Lucky Block. Hadi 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 düzgün bir şey düzgün bir şey. Benim Lucky Block'larım oldu bu arada. Burbanın aa Lucky Block kaçtı. Aha Brain Rot okulu mu geldi? Lan nereye uçurdun beni? Beni haritanın diğer ucuna ışınladı. Olmasını istesem olmaz zaten. Anne! Bugün cennete düştüm.
Arkadaşım iki dakikaya geliyorum.
Cennete düştüm anne bugün. İyi misin şu anda? Ya anne öyle deme be. Cennete düştüm anne bugün, çok şanslıyım.
Bugün var ya oyunun yapımcısı çıldırdı. Şu anda çıldırdı oyunun yapımcısı. Deli gibi şeyler veriyor. Artık o miti boş verdim ya. Eskiden ben bir mitik için tartışıyordum. Bir de şu anda Berat yok. Videoyu Berat at. Görsün yokken ne olduğunu. İki kere aradım. Gelmedi. Ne yapayım, umurumda değil. Kaçırsın. Oğlum. Aha. Konmamış la bu. Ben burayı nokta sandım. Leluleler geliyor şurada. Şurada bir tane lelule. Şurada. Globro Fruttatorilla. Yengeç bir çıksana şuradan. Çıkmanı istiyorum. Arabi. Şak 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 şak. Bak bir gidiyor gibi oluyor.
Geliyorum arkadaşım.
Geri geliyor.
Beş dakika.
Bir gidiyor, bir geliyor. Bir tam gitti gibi oluyor. Geri geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Bir tam gitti gibi oluyor. Bir tam bir tuzlu kısmına geçti gibi geri geliyor. Geri gidiyor. Taco! Tacos. Honey, honey. It's raining tacos. It's raining yum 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 yum. Honey, Johnny. It's It's raining. Chat side tung please. Tung please yazın. Tung please yazın. Tung please yazın. Secret Block'u kaçır, Lucky Block'u kaçırdık ama olsun. Secret please yazın. Ya da yazmasak mı ya? Yazmayacağım, bana ne. <laughs> Yazsınlar. Yazmıyor kimse. Lucky Block chat. Running. Sekerek yazdım. Secret yazacaktım. Sekerek yazdım. Al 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 al. Yerim yok. Yerim yok.
Lucky block.
Üçlü Lucky Block'u ben alacağım.
Lucky.
Üçlü Lucky Block benim.
Block. Los Lucky Block. Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Blocks. Lucky Lucky Block.
Lucky Blocks.
Cheese. Lucky Block.
It's raining tacos. Happy money. Tacos. Oh, me candy. The time is night. It's raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Coney Candy. Tacos. Coney Benny. The tunnel tonight. It's raining cats. It's raining tacos. La hala bak Nubini pizzanini veriyor ya abi. Bir şey de diyemiyorum. Daha demin bir çılgınlık yaptı. Çılgın bu adam. Çılgın çılgın. Bugün çılgınlık yaptı. Her akşam mı böyle acaba ya? Hala şarkı çalıyor arkadaş. Abi hadi. Starberry gelir mi? Starberry gelir mi? Starberry gelir mi? Starberry. Starberry gelir bence. Gelir bence. Rebirth atmam lan ben. K verenleri satıyorum bu arada.
Cheese. Cheese.
Sat sat. Bak bir de üstün şeyleri satarken soruyor. Satmaktan satmak istiyor musun, emin misin? Önemli ya. on iki kat lucky lucky. on iki kat şans geldi. on iki kat şans geldi. Hadi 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 hadi. Oo. Ee, bu Black'in makine. Makine nerede? Oy oy. İçmeyeceğim. Çünkü bir dakika bile gözümü ayıramam buradan. Yani bir şey verecek. Bir şey verecek.
Tralalita. Patlama geliyor. Şarkının patlaması geliyor. Şarkının patlama geliyor. Everything geldi. Everything diyor. I read everything. Yin Yang. Yin Yang ne? Yin Yang diyordu. Ne Yin Yang'ı? Yin Yang nerede? Her şeyi mahvetmekten keyif mi alıyoruz abi siz ya? Her şeyi mahvetmekten. Aa şarjım bitiyor lan.